Sen korsanı açmadın mı?
Rexay kim? Rexay kim?
Korsanı aç, korsanı aç.
<laughs> Korsan açık kardeşim.
Korsanı açmasam
Sakin sakin.
korsan açık kardeşim.
Odun toplayın arkadaşlar.
Girmiyor. Ben de girmiyor. Ha girdi.
Kalebait kim ama?
Abi benim ses size gelmiyor mu ya?
Geliyor.
Gelmiyor.
<laughs> Kanka geliyor da tek bir kelime geliyor. Spivi. Spivi nasıl okunuyor? <laughs> Yani.
Ospav.
Osman ha. De geç.
Ospav sal beni.
OSPP de geç abi.
Ya OSPW işte, sal beni kardeşim.
Boş ver.
O Yiğit de abi sen bana.
Ya Yiğit diyeceğim de beni sal, Yiğit diyeyim sana.
Aa vuramıyorlar. PvP kapalı.
Kanka şunları öldür, şunları öldür.
Hayır.
İneklere saldır. Saldır. <laughs>
<laughs>
Yine gene çalıyor.
Ana amına koyayım.
Team
Herkese bir OP.
Şey yazıyor değil mi altta?
Batu, Batu Team Batu.
Altta bir yanda şey yazmaya başlıyor.
Batu Team diyor. Skype PvP oynuyor sanki.
Şey Osman Rexay
Oğlum bir dakika.
Ben madene iniyorum Batu.
tarafından öldürüldü falan yazıyor böyle.
Bu arada bir şey diyeceğim herkes.
Bu arada kim
Vein Miner yüklesenize ya, güzel oluyor.
La oğlum öbür bölümde onlar, hele sus. Beyler şey OP verseniz herkese bir.
vereyim O P et A. Sen ayrı.
Sen ayrı trende.
Bu arada fly kullanmak
Fly değil oğlum, hiçbir şey yasak.
fly hayır tamam işte yasak onlar.
Sadece TP komutu için attı.
Plugin kalmış kullanmayın Ahmet.
Ne plugini var lan? Fly plugin'i var ama.
Essentials kalmış.
Essentials var. Bir araya rank vereceğiz ama. <laughs>
Şey yok.
Ne yok?
Vein Miner yok.
Ya oğlum senin ne? Mutlu oğlum bir şey diyeceğim.
İkinci bölümde
Aa gel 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 gel. Batu gel, Batu gel, Batu gel.
Aha batık batık o benim o benim o benim ki o benim ki.
Batu. Hayır benim. Benim.
Ne oluyor orada?
Rexay abi. Rexay abi. Sana bir tavsiye vereyim, benle yaşa bak.
Ha.
Hayatımda gördüğün en güzel builder bak.
Aa, bu arada arkadaşlar bir şey diyeceğim. YouTube için sesleniyorum bunu. Ben bu ekibi yeni toparladığım için oyun isimleriyle gerçek isimlerini karıştırıyorum. O yüzden kusura bakmayın. Biraz alışmam gereken
Ya
O yüzden
durumlar. Ama yeni ekip bu. Yani önceki ekip gitti. O yüzden yeni video ekibim bu arkadaşlar. Yola devam. Bak gördünüz mü? Lan kim sesten çıktı? Batu çıktı kesin değil mi?
evet.
evet.
Batu. Batu SS gel. <laughs> Bak nasıl geldi gördün mü? 3 saniyede.
<laughs> Geldi lan adam.
Hadi bak.
<laughs>
Bir tane daha olması lazım.
Bir şey diyeceğim, siz az önce ne için dövüştünüz?
Şuraya bakayım.
Öylesine.
Batık batık için.
<laughs>
Ne için?
Batu neredesin?
Batık batık var ya batık batık
Batık batık.
Batı ne yapacaksınız AQ?
şey.
Abi ben bir şey yapmadım.
Sen ayrı trende.
Aa. <laughs> Ya oğlum sal beni, şu skinle korkuyorum.
Ananı sikeyim. Ya bağlanma laneti varmış giydim ananı sikeyim ya. Çıkmayacak.
Kardeşim bana mı bağlandın yoksa?
Eyvah.
Ha tabii.
Çaylar.
Bende de bağlanma laneti var ha.
Batu neredesin? Batu. TP atmak serbest mi?
Ben
Ya TP için yaptık zaten OP'yi.
Allah
Abi siz
Yok serbest değil tabii ki
Allah.
nereye gittiniz?
Allah Allah.
Arkadaşlar hepiniz aynı anda konuşması sevinirim. Ana çöl buldum. Çöl buldum, gelin piramit arayak.
He he.
Rexay abi sen şu an videodasın değil mi?
Evet.
Tamam.
<laughs> Sen ayrı trende.
Aha. <laughs>
<laughs> Hadi gençler.
He hayır.
Yemek katsana sen. Ben maden yapayım sen.
Tamam gelin biz de piramit arayak.
Abi ben sizi kaybettim ha.
TP diye bir şey var ha Minecraft'ta.
Sen ayrı. Ya buslayamıyorum ya.
<laughs> Ben ayrı karda. Hadi hadi gençler piramit buluyoruz.
Bu arada çok önemli bir şey diyeceğim. Herkes bir sessiz olur mu?
Ne diyeyim canım?
Bunu bir dakika sessiz olun, bir videoya da söyleyeceğim bunu.
İyisin ya.
Sen ayrı trenle.
Oğlum Rexay gay desen daha güzeldi yani.
<laughs> Onu zaten şey. <clears throat> Bir şey yok, bir şey yok, bir şey.
<laughs>
Hayda.
Hayda.
Glebite Dark Years olduğunu biliyorum Ahmet. Ahmet de değil mi Dark Years?
Aha.
Evet bazı şeyleri ezberleyebiliyorum.
Mehmet.
Biliyorum Ahmet miydi? Biliyorum onun olduğunu Ahmet miydi?
Kanka ezberlemeye çalışıyorum oğlum. Çok konuşuyorsunuz.
Ahmet Mehmet miydi?
<laughs>
Gençler acıkıyorum ben bu arada çölde. Ben ne çöle girdik ya?
Bana bana ne
Aha piramit. Piramit. Piramit.
Hani?
Piramit. Piramit.
<laughs> Euzubillahimineşşeytanirracim.
<laughs> Oğlum hepimiz arkadaşız ya yani loot, hep loot ortak yani. Bir ara yemeyin.
Ahmet TNT ile patlatırım seni çocuk.
<laughs> Otur otur diye otur.
<laughs>
Otur vallahi otur.
Aa büyülü altın elma.
Demir var.
Otur dedim ya.
<laughs>
Inventory açık mı?
Direkt sandığı kır amına. Sandığı kır. Anam sikeyim.
La TP atamıyorum.
Sandık yok. Ah, ah. Lak girdi sunucuya.
Aynen lag girdi.
Rexay abi, Rexay abi hayatında göreceğim bütün loot bende, büyülü altın elma var.
Bu arada Yeah boy kim?
Benim.
Ye boy şey. Ye boy.
Yeah boy.
Yiğit 13. Yiğit 13.
Yiğit 13. <laughs> Yaşın ne söylüyor ama?
Ya küçük Yiğit.
Yiğit 13.
<laughs>
<laughs>
Olsun sen boş ver.
Yiğit 13.
Kardeşim
Yeni
Ya ne yapayım?
ben
name tag Yiğit 13.
Abi bir gelsene. Abi bir gelsene.
geleyim abim.
Abi.
Efendim.
Abi al yemek vereyim.
Bak şuraya geçsene. Buraya geçsene.
Ne yapacak acaba? Hayır!
Var.
Hayır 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 hayır. Kafama kum dökecek. Ha kardeşim. Yeah boy bak neredeyim ben.
Onu tokatlarım bu arada.
Rexay.
Soluna bak yeah boy.
Şirket.
Lan yürü git.
Şirket.
<laughs> Oğlum gelin artık.
Çal çal. Oğlum burada çalarlar. Bak gel başka yere git.
Gençler onu bunu boş verin de cidden durun. Odun toplayalım, büyük bir yapı yapalım.
Tamam ben keşif yapıyorum.
Şey yapalım mı lan?
Gel.
Şey bir tane pillager'ların kullandığı yer var ya.
Batu gel. Batu gel.
Bir şey diyeceğim. Kim çıktı?
Böyle büyük malikane.
Batu mu çıktı yine?
Hani
Batu çıktı.
<laughs> Bu sefer gelmedi.
ben Dur abi. Abi diyor amına koyayım herkese burada.
Abi deme lan abi.
Bak bak beni dinliyor oğlum, bu beni dinliyor.
Batu bana TP at.
Abi deme lazım olur.
Aa, gay değilim. Oğlum bu arada şey plugin'i eklesenize, Tree Chopper var ya, şu ağacı en alttan kırınca düşüyor ama.
Evet.
Tam Vein Miner ekleyince direkt şey oluyor.
O önemli.
Oğlum Vein Miner çok absürt ama ya, madenlerde falan hile.
Vein Miner ekleyince direkt o şey içinde.
Yok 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 yok, iyi iyi. Benim aynı.
Bir şey diyeceğim, ben açlıktan ölüyorum harbi, bir şey yok mu elma falan?
Abi gel atayım gel.
Sen kimsin?
Çürük et, çürük et, çürük et, çürük et, tamam.
Abi ben...
Çürük et diyorum
La hepiniz konuşmayın, o abi gel diyen kim, Batu mu?
Ya
Evet.
<laughs> Beynimizi.
<laughs>
Bana da atsana yemek. Yemeğim yok. Koşamıyorum.
Kanka abi gel deme. Bak abi gel deme. Slash TP rexay yaz. Bak Batu'ymuş işte oğlum. Batu değil mi? Batu nereye gittin?
Bu.
abi Allah aşkına beni kendinize çekmeyin.
Batu'ya yazık oğlum, salın şu Batu'yu.
Abi yoruma
<laughs> Et atıp bıraktı oğlum adam. Harbi çekmeyin kanka. Mal mal şeyler yapmayın, tamam devam.
Abi ben TP atıyorum çalışmıyor.
Batu'yu çeken kim?
abi vallahi sinirlendim.
Ya bana yemek ver.
Kim çekiyor?
Koşamıyorum.
Kim çekiyor seni?
Koşamıyorum.
Aldım abi.
Aldım aldım. Ahmet olduğunu biliyordum.
Selamünaleyküm.
Yemek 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 yemek
Bu arada size bir şey diyeceğim.
Yok ya.
yemek.
Bu arada
Allah cezanı versin yok.
Buradan kessene
Allah cezanı versin.
<laughs>
biraz. Şurada vardır hayvan.
Ne oluyor amına koyayım ya?
bu videonun başlığı sen ayrı tire.
Trend. Onu bunu boş verin de.
Ben hayır. Sen hayır.
Sen ayrı.
<laughs>
Bu arada gençler dağıldık ya. Güzel bir sit bulursanız TP atalım hepimiz ona. Oraya yerleşelim. İlk gecelik.
Orayı set spam, bird spam da yaparız.
Abi ben
Aynen.
Abi bu arada setom var. Haberin olsun Rexay abi.
Tamam işte bir tam bir seçelim, bir yer seçelim.
O zaman ben biraz
Bir yer seçelim oğlum, bir yer.
Oyun zorda mı? Oyunu zor alsanıza.
Oğlum zora mı? Lan osursam acıkıyorum zaten.
<laughs>
Aa zora al diyor ya.
Ya kolay da oynanır mı ya?
Lan oğlum.
oynanır.
Ya
Az önce koşamıyordum açlıktan. <laughs>
Köy buldum.
<laughs>
Köy buldum.
Sen kimsin? İsmin ne?
Ha.
<laughs> Oyun.
ye
Batu White.
Şey.
Batu White.
Yebo
Batu
Batu White buldum.
yebo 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 yebo.
değilsin sen. Sen Batu değilsin.
Bu satıyor.
Sen niye boşsun?
Bu satıyor. Bu satamıyorum.
Oo.
Şu samanı bana salın.
yemek.
Diğerlerini alın.
Saman salın, açlıktan ölüyorum. Saman açlıktan ölüyorum.
Yemek.
<laughs> Açlıktan ölüyorum.
Yemek.
<laughs>
Yemek.
Yeme oğlum.
Yemek.
Git başka yerdekinden al.
Yemek.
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 Aa.
Yemek.
Köylüleri de ısırın.
Onun namı.
Bu arada ben Osman ve Rexa'yla şey yapacağım.
Havuç.
Yatak.
Eşek.
Havuç. Bu havuç değilmiş. <laughs> Yalan. Karpuz.
Rexay abi.
Karpuz.
Rexay abi iki tane yerim var. At bulursak. Ahmet yardıma geldi.
Ya oğlum köy buluyoruz.
Aha at var, at var, at var, at var. At var.
Ya
Ve canım.
Nerede? At nerede?
Slash TP, slash TP
At nerede?
Kes Batu, kes onları kes.
Glabite. Slash TP Glabite. At.
biz seninle konuşalım bak burası.
At.
Komik de bence, gülsenize.
Tamam biz team
Jet ski yoksa at.
<laughs> Küfür yok.
Hayır,
Lan saman unuttunuz. Oha oha oha.
Ben ayrı. Ben ayrı.
Sen hayret lan.
Ya bak git lan.
<laughs>
Al al al.
Hayvana sor.
Çökezme.
konuşamıyorum.
Çökezme.
Caniler.
Çökezme.
<laughs>
Ya cidden sadece 10 tane mi oldu ya bende?
Abi bir tane de gelmiş.
Bakayım 20 tane.
Bende 33 tane var.
<laughs> Hayvan.
Aa adam crafting table'ımı çaldı amına koyayım.
Adam camı kırıyor önümde.
Geldi crafting table'ımı aldı gitti ya.
Adam camı kırıyor.
Sen hayır.
Her şeyi alın, her şeyi alın.
Abi
Ev nereye kurulalım bu arada gençler?
güzel bir işiydi abi.
Aynen aynen.
<laughs> Bayağı mantıklı geldi.
Biraz daha arayalım, biraz daha arayalım gençler. Dağılın, dağılın. Dağılın, siktirin.
Bana da yatak alsana, bende de yatak.
Ve şey bu arada gece oluyor. Bir yer bulalım hemen yerleşelim. Şimdilik köyde kalalım mı? Bir gecelik.
Abi şey olması lazım.
Köyde yatalım ya abi. Köyde yatsak ya. <laughs> Ulan biz nasıl yaşıyoruz?
Köy oğlum. Lan köyün camlarını yediniz ama köy mü kaldı?
Kim kaldı?
Rexay abi.
Yok.
He.
Al abi yatak. Rexay al.
Abi. Bana da yani.
Sağ ol reis.
Bir iki tane aldım ben sadece.
Oğlum beraber yatmak için aldı çocuk.
Abi zaten bir yatak şey.
<laughs> Ağlama oyna.
<laughs>
Aha domuz. Acıktım, gel lan buraya.
Oh.
Domuz.
Aa.
Technoblade. Gel buraya.
Çektim.
Arkamdan koşan kim?
Bu videoda linç yiyeceğim bu arada.
Neden?
Niye?
Rexay abi baksana be.
Domuz eti.
Arkana bak. Senin domuz eti var ya.
Aha bu sit güzel, bu sit güzel, bu sit güzel gibi. Kanka bir dinle. Bak buraya kule gibi bir şey inşa edebiliriz. Çiçekli falan. Bu yeşilliği seviyorum. Ama su olsun.
Yar.
Uyusanız nasıl olur?
Bal kabağı topla, bal kabağı. Şurada bal kabağı var. Ahmet al onlardan.
Nerede nerede nerede?
Abi burada balkaba var.
Gördü Ahmet, gördü.
Burada balkaba.
Nerede?
Oha! What the fuck,
Ya
Oğlum hardta mı oynuyoruz?
8 tane iskelet var.
Gel hepiniz rexay, hepiniz bana TP atın bir.
Abi.
Hepiniz bana TP atın bir.
Rexay abi burada iskeletler vs atıyor. Beni bıraktılar, vs atıyor.
Tamam TP TP gel.
Gel gel.
TP atın hepiniz. Gel yerleşin buraya. Yerleşin, yardım edin az.
Lokette burayı indirdiniz mi?
Aa!
Daha roket de pro diyor ya.
Help me. Uf.
Lan hepiniz gelsenize bir.
Yok ki. Lokette yok.
Tamam bir yerleşin hepiniz.
ikinci katta çekiyorum. İkinci katı çekiyorum. İkinci katı çekiyorum.
Çek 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 çek, gir gir gir, hepiniz girin buraya.
Yanlışlıkla biraz fazla crafting table yaptım.
Yap ben anlatayım.
Uyuyun uyuyun.
La bu ne? <laughs> Crafting table.
Lan!
Dur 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 dur
Buğdaylarımı çaldılar.
<laughs> La hepiniz bir TP
dur.
Lan!
atsanıza bana.
Al.
Ye boy onu ver, ye boy ver. Bir stack vereceksin.
Atlayamıyorum açlıktan.
Eyvallah.
Dur kapı yapacağım.
Diyemiyorum aşkım.
Salın kapı yapacağım.
Dur. Buradan çıkarma. Yapma
Gençler biz
Kapı yapıyor.
amına.
bir şey diyeceğim. Sunucuda 5 kişiyiz ama burada 4 kişiyiz. Gelin biriniz. Kim eksik? Batu! <laughs>
Batu. TP.
Adam kapıyı şeyle yaptı lan.
Batu.
Crafting table'la yaptı abi.
Grafik.
Kapı bozuk. Kapı bozuk çalışmıyor.
Batu nere abi? Batu geldi. Kapı açılmıyor.
Kapı çalışmıyor. Kapı açılmıyor.
Kapı
Yemeğim vardı, ne yaptınız diyor.
Senin yapacağın kapıyı.
Yemek ne oğlum?
Evet. Yarım istek var.
Arkadaşlar durun durun. Bir susun bir susun bir susun.
Kapı bozuk.
Bir susun. Arkadaşlar bu videodan bu kadardı. Uzun olmasın diye bu seriyi uzun tutacağız çünkü arkadaşlar. Videolar kısa olsun, seri uzun olsun. Şu kapıyı örtün, zombi geliyor. <laughs> Ya.
Yes.
Videoya like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın.
Rexay abi dur dur kapatma.
Ha. He. Ya.
Eğer bu videoyu beğenmezsem evine gelir.
Osuruk kemiksiz kakadır.